Sevgili canlar, bu videomuzda hepimiz için çok özel olan bir konuyu konuşacağız. Aşk. Ah aşk. Evet, herkesin dilinde olan ama belki de en çok yanlış anlaşılan duygu. Hepimiz yaşamışızdır. Bir anda bütün fizyolojimiz değişmiş. Hayatımızda düşünecek başka şey kalmamıştır. WhatsApp bildirimleri çiçek açmış. Gözümüz kalp simgeleriyle dolu mesajlara bakarken ufacık bir etkileşim bile kalp krizi geçirtecek şekilde kalbimizi çarptırmıştır. Hayatımızda hepimiz bir kere bu gerçek aşk demişizdir. Peki gerçekten öyle miydi? Yoksa sadece kendi yansımamızı mı sevdik? Peki nedir bu aşk? Bilimsel tanımıyla aşk, beynimizde dopamin, oksitosin ve serotonin gibi kimyasalların adeta bir DJ performansı sergilemesi. Dopamin heyecanı, oksitosin güveni, serotonin mutluluğu getiriyor. Fakat aşk dediğimiz şey çoğu zaman sahip olma arzusu, kontrol etme isteği ya da yalnızlık korkusuyla karıştırılmıyor mu? Birini severken onu değiştirmeye çalışıyorsak bu gerçekten aşk olabilir mi? Oysa aşk zannettiğimiz gibi karşımızdakini ideal partnerimize dönüştürme çabası olmamalı. Tam tersine olduğumuz gibi olmakla, karşımızdakini de olduğu gibi kabul etmekle başlamalı. Eğer bir ilişkide kendinizi sürekli yetersiz hissediyorsanız, karşınızdakini değiştirmeye çalışıyorsanız veya kendi değerlerinizden vazgeçiyorsanız, durup düşünme zamanı gelmiş demektir. Acaba bu aşk mıdır? Bazen sevgi sandığımız şey aslında sadece bağımlılık olabiliyor. Karşımızdaki kişiyi kaybetme korkusuyla yaşıyorsak, sürekli onay arayışındaysak bu sağlıklı bir aşk değil, bir bağımlılık örüntüsü olabilir mi? Günümüzde sosyal medya ve popüler kültür aşkı yüzeysel bir duyguya indirgedi. Oysa gerçek aşk Instagram filtreleriyle güzelleştirilemeyecek kadar derin, hashtaglerle özetlenemeyecek kadar kapsamlı. Ve aslında en önemli aşk kendimize duyduğumuz sevgidir belki de. Ne dersiniz? Kendimizi sevmeden başkasını gerçekten sevemeyiz. Bu bencillik değil, tam tersine sağlıklı bir özdeğer duygusudur. Gerçek aşk özgürleştirir, hapsetmez, büyütür, küçültmez, güven verir, korku değil ve en önemlisi kendimizi daha iyi bir insan olmaya teşvik eder. Gerçek aşk karşılıklı büyümeyi destekler. Birbirinizi olduğunuz gibi kabul ederken daha iyiye doğru teşvik eder, kısıtlamaz, özgürleştirir, korku değil, güven verir. Tasavvufta bir söz var. Aşk aşığı maşukta yok eder. Yani gerçek aşk, benliğimizden sıyrılıp sevdiğimizin varlığında kendimizi unutabilmektir. Modern psikoloji de bunu doğruluyor. Sağlıklı bir aşk ilişkisinde ben ve sen yerine biz bilinci oluşur. O zaman yavaştan gelelim mi ilahi aşka? Şimdiye kadar anlattığımız insani aşk, ilahi aşka bir kapıdır. Mevlana'nın durmadan anlattığı o yüce duygu, aşkın en üstün mertebesi ilahi aşktır. Bu aşk bir ateştir. Çünkü beden suyla, ruh ise ateşle arınır, der Lütfi Filiz, noktanın sonsuzluğunda.
Mevlana ise Mesnevisinde der ki, aşk bir ateştir, yakar gibi görünür ama aslında nurdur. Bu ateşte benlik yanar, külleriyle kalbin nuru parlar. İlahi aşkta yanan kül olmaz, ışık olur. İşte burada aşkın en saf, en katıksız haline ulaşıyoruz. Beşeri aşkın ötesinde varlığın özüne duyulan derin bir bağlılık. Aşk moleküllerle başlar, kalp atışlarında hayat bulur, ilahi aşkta ise varoluşun özüne dokunur. Bu öyle bir sevgi ki içinde bencillik barındıramaz. Tasavvufta aşk, Yaradan'ın isim ve sıfatlarıyla kaynaşmaktır. Aşk, kökeni ışk kelimesindeki sarmaşığa benzer, nasıl sarmaşık toprağı duvarı bütünüyle örterse, ilahi aşk da kalbini, zihnini ve bedenini öylesine kuşatır ki geriye sen diye bir şey kalmaz. Manevi aşkta oksitosin yerine rahmeti, dopamin yerine cemali tanırız. Kalbimiz beş duyu sınırını aşıp nur denizine yelken açar. Sevgi artık sadece karşılıklı değil, bütün varlığa yöneliktir. İlahi aşk insanı önce sarar, sonra bütünüyle dönüştürür. Öyle ki kendi cüssen, benliğin ve alışageldiğin tüm sınırlar bir anda yıkılır. İnsanın ben dediği ego, ilahi aşkın sıcak aleviyle eriyip gider. Böylece nefsin tüm kaygıları, korkuları, arzularıyla birlikte sanki hiç var olmamış gibi silinir. Muhyiddin İbnül Arabi'ye göre ilahi aşk öyle bir ateştir ki, aşk her şeyin temelidir ve kainatın ruhudur. Aşk öyle bir ateştir ki parlayınca maşuktan başkasını yakar. Niyazi Misri'ye göre ise bu ateş ruhunu yakar, tüm kirleri, kalp pasını ve dünyevi bağları kül eder. Kül olan her zerre ilahi nura dönüştüğü için ruhunda derin bir arınma ve berraklık doğar. İlahi aşk iliklerine kadar nüfuz ettiğinde kendini, alışkanlıklarını, kimlik bildiren tüm etkenleri bırakırsın. Bu boşluk aslında en kıymetli zemin, ona dair her şey orada yeşerir. Sensiz kalmak egonun yok oluşundan başka bir şey değildir. İçinde onu var kılmanın kapısını aralar. Fani olan her ne varsa yok olsa da aşkın nihai gayesi vuslattır. Bu durumda artık vuslata dair umut, korku ve endişelerin ötesinde kalbin en derinlerinden kopup gelir ve varoluşuna yeni bir anlam verir. İlahi aşk sarmaşık gibi sarıp benliğini yıkar, buharlaştırır, ruhunu aşk ateşiyle arıtır, aklını vecdle kaplar ve egonu sensiz bırakarak seni ona dair her şeyi sevmeye açar. Bu fani beka döngüsünde gerçek aşk tüm benliği sıfırlar, geriye yalnızca ilahi nura ait cevher bırakır. Senin kalbin bir vadi, ilahi aşk ise sis gibi iner, her çentik ve taş arasında dolaşır. Bu aşk kulağına fısıldar, senin bütün sancıların bendendir, bütün sevinçlerin de benim. Öyle bir içsel yankı yarılır ki artık yalnız yüreğin dinlemez soluk alışını, ruhun ritmiyle atar kalbin.
Önce benliğinin kalın kabuğu kırılır. Kendi sınırlarını düşündüğün her çizgiye bu aşk çatlak çizer. Her çatlakta bir ışık sızar, ben dediğin sınırlar ardında gerçek varlık ışıtır. O alevde öyle bir yanarsın ki her yanınla daha saf bir nur haline dönüşürsün. Karanlık tarafların, korkuların, gururun hepsi küle döne, artık sende sadece bu ateşin titremesi kalır. O titreme, Adem'den beri taşıdığın bütün zincirleri kırar, kendinden geriye kalan ne varsa onun yansımasından başkası değildir. Mevlana'nın deyişiyle sen nefsin putunu kırdığında aynadaki suret kalmaz. Sadece nurdan başka bir şey görünmez, ayna kırılır. Dolayısıyla senin senin de yok olur. Ondan başka hiçbir suret kalmaz ve işte o an sensiz kalırsın. Çünkü sadece osun. Bu yolculuk zor mu? Evet, fani senden vazgeçmek cesaret ister. Ama unutma, ruhunun derinliklerinde seni bekleyen nur bu aşkla filizlenir. Kendini bırak, o aşk ateşiyle arın ve gerçek vuslata doğru yelken aç. Fakat şunu da unutma, aşk seni bulmazsa sen aşka varamazsın. Mevlana'nın dediği gibi sen aşkı değil, aşk seni seçer. Ve yine Cüneydi Bağdadi'ye göre aramakla bulunmaz ama bulanlar da arayanlardır. Peki nereden başlayalım dersen, bence kendini sevmekle, tanımakla, okumakla başla. Kendini sevmek, benliği yüceltmek değil, benliği tanımaktır. Her gün birkaç dakika sessizlik yarat kendine. Dışarıya değil içeriye bak, içindeki sesi duy, içindeki sesi işitmeden sevemezsin. Nefsinin karanlık yanlarını inkar etmeden onları da şefkatle kuşat. Kendi hatalarına da canım benim diyebilmek bir devrimdir. Bu şefkat kendine gösterilmezse başkasına da sahici biçimde gidemez. Ama tutunma onlara, kabul et ve arın. Ben buyum ve buna rağmen merhameti hak ediyorum de. Hiçbir çiçek diğerine benzemiyor ama her biri değerli. Senin de bu evrende var olman seni kıymetli kılar. Bu kıymet başarılarından değil, varlığından gelir. Canlar, bu yolculukta sizlerle bu değerli bilgileri paylaşmak benim için büyük bir mutluluk. Eğer bu video size faydalı olduysa ve başka merak ettiğiniz konular varsa yorumlara bırakın. Lütfen beğenmeyi ve yeni içerikleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.